Merhaba sevgili izleyicilerim. Bu videomda sizlerle elma toplamayı göreceğiz. Kış mevsiminde budamış olduğumuz elma ağacımız çiçek açtı, meyve verdi, elmalar olgunlaştı, toplama zamanı geldi ve bugün sepetimizi kolumuza taktık <laughs> ya da elimize aldık. Yani sepet değilse de yani bir kap. Elma toplayacağız. Şimdi elmalar genellikle yaz erken olan elmalar, Haziran gibi toplanan elmalar var, erkenci elmalar. Güz mevsiminde toplanan elmalar var. Bizim elmamız Star King elma, güz mevsiminde toplanan elmalardan. Bugün Eylül ayının 28'i, yani Ağustos'tan itibaren artık güz mevsimi diyebiliriz. Elmalar olgunlaştı. Zaman zaman kendiliğinden yere düşüyorlar. Hafif bir rüzgar esse, poyraz esse yerlere dökülüyorlar. Biz de buna meydan vermeden kendimiz elmalarımızı toplayacağız. Çünkü rüzgar ya da başka bir etmenle yere dökülen elmalar zedeleniyor ve o zedelendiği yerden çürümeye başlıyor. Kısa sürede çürüyor. O elmayı yiyemiyorsunuz maalesef. Onun için elmaların dökülmesine fırsat vermeden biz elmalarımızı toplayacağız. Karton kutumuza koyacağız ve karton kutumuzda muhafaza edeceğiz. Şimdi elmalarımızın güney tarafı daha iyi olgunlaşmış durumda. Güney tarafından başlayalım isterseniz. Elmalarımızı toplamaya başlıyoruz. Ya Allah, Bismillah diyelim. Elma toplarken yapacağımız iş ve işlem elmayı tutup hafifçe burmak ve ondan sonra da toplama kabının içerisine koymak. Şimdi hafifçe burunca elma sapından kopar. Çok fazla böyle kendimizi hızlı çekerek elmayı böyle sapını dalda bırakacak şekilde, şu benim yaptığım gibi eğer elmayı koparırsak bu elma yakın bir zamanda çürür. Onun için topladığımız elmaların bu şekilde sapı dalda kalmış olanları ayırıp bir an önce tüketmemiz kendi menfaatimize olur. Çünkü çürür. Evet, şimdi Hafifçe vurup koparıyoruz. Önemli olan elmayı yere düşürmemek. Yere düşürdüğümüz zaman mutlaka elma zedelenir ve zedelenen elma da çürür. Önemli olan yerlere düşürmeden toplamak. Güneş görmüş, olgunlaşmış olan elmalar daha kısa sürede koparken iyice olgunlaşmamış olan elmalar da zor kopuyor. Onun için iyice kızarmış, olgunlaşmış olan elmaları öncelikle topluyoruz. Bir taraftan görünümü ile de elmanın olgunlaşmış olduğunu anlıyoruz.
Bereketli olsun komşu, bereketli olsun.
Çok teşekkür ederim komşum. Sağ olun.
Vay maşallah.
Teşekkürler. Toplamaya devam ediyoruz. Bol güneş gören taraftaki elmalar daha çabuk olgunlaşıyor. Onun için biz güney taraftan başladık. Bunu boşaltalım. Bahçemize yetişen elmamız sanki zehir vermedim sayılır. İki defa sanıyorum kurtlanmaması için iki defa zehir verdim. Yani en son zehiri verdiğimden bu tarafa da bir ay gibi bir süre geçti. Onun için şu an elmamızın üzerinde zehir anlamında zararlı madde yok. Gönül rahatlığı ile yiyebiliriz. İyice kızarmayanlar kalsın. Önümüzdeki günlerde toplarız. Biz bir an önce kızarmış olan, olgunlaşmış olan elmaları öncelikle topluyoruz. Toplarken de elmanın sapının dalda kalmaması, elmanın üzerinde kalması için gayret gösteriyoruz. Elmanın uzun süre dayanması için böyle olması gerekiyor. Hatta baş parmağımızı elmanın sapı ile gövdesi arasına şöyle koyduğumuz zaman, sap ile gövde arasına şöyle koyup büktüğümüz zaman aynen sap elmada kalıyor ve doğru toplama tekniğini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şurada bir kere daha gösterebiliriz. Baş parmağımı elmanın sap kısmına şöyle koyduğum zaman, şöyle büktüğümde elmamız Doğru yerden kopuyor ve sap elmada kalıyor. Dosdoğru kendimize doğru çekerek koparmaya çalışsak o zaman sap elmada kalmayabilir, dalda kalır ve neticede o elmayı erken zamanda çürütürüz. Şimdi şu karton kutuya koyduğumuz elmaların üzerine bir karton koyuyoruz ve ondan sonra yavaşça elmalarımızı döküyoruz. Bir sırada bunu koyduk. Evet. Ondan sonra toplamaya devam ediyoruz. Böyle üçlü, üçlü, dörtlü elmalar var. Birini koparmaya çalışırken diğerleri de yere düşebiliyor. Onun için kovayı yere bırakıp iki elimizle birlikte toplamamızın daha yararlı olacağını düşünüyorum. Dökülenler oluyor mecburen. O dökülenleri de uzun süreli saklamaya dahil etmiyoruz. Onu yerden toplayacağız. İyice yıkayıp kabuğunu soyup yiyeceğiz artık. Onu bir an önce tüketeceğiz. Şimdi bir de bunu boşaltalım. Kartonumuzu koyalım. Şimdi bunu yavaşça boşaltalım. Şuraya birkaç tane daha koparıp koyalım. Ve bu da tamam oldu. Şimdi bu elmamızı karton kutu içerisinde muhafaza edeceğiz. Serin bir yerde, mümkünse nemli bir yerde muhafaza edeceğiz. Biz şu an için yayla evimizdeyiz. Buralar daha serin. Yayla iklimi itibarıyla daha serin. Onun için Evimizin en serin odasında muhafaza edeceğiz elmamızı. Üzerine şu kapak kısmını da giydirelim ve hava alma yerlerinden, hava alma boşluklarından hem de hava alsın ve elmamız bu şekilde 2-3 ay boyunca muhafaza olabilir. Zaman zaman da açıp bakacağız tabii içerisinde çürüyenler var mı vesaire diye. Çürüyen olursa da kaldırıp atacağız. Çünkü o çürüyen elma diğer elmaları da çürütebilir. Sevgili izleyicilerim, bu videomda sizlerle elma nasıl toplanır konusunu gördük. Merak eden, ilgi duyan izleyicilerim için inşallah faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek ümit ve dileğiyle. Görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Hoşça kalın.